Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyama, açtığım yeni dünyaya meteorlar düşürdüm. Gördüğünüz gibi burada lav taşları var. Değerli madenler düşmüş buraya. Öyle. Şimdi arkadaşlar bunları takip edelim. Bakın bunlar bizi nereye götürecek. Oo, değerli. Çok zor bulunuyor arkadaşlar. Aa, burada da var. Ama sanki bu sönmüş. Bu ne? Oha. Benim bir teorim var. Bence arkadaşlar o buraya değdi. Şöyle parçalandı. Bir parçası buraya, öbür parçalar aşağıya doğru dağıldı. Bu da herhalde söndü. Çok değerli lan. Başka nereye gidiyor şu? Aha, orada bir tane daha var. Mavi ateşler, ruh kumları. Bazalt var. Hı, evet. Arkadaşlar ne kadar büyük bir çukur. Ha, orada bir köy mü var? Ben yanlış görüyorum. Ha, köy var. Oğlum burada bildiğin yayılmış. Oo. Arkadaşlar evi bildiğin yutmuş. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar evin yanı erimiş. Arkadaşlar bu ne, evin yanı bildiğin erimiş. Arkadaşlar camlardan içeriye sızmış lav. Oha. Çatısını eritmiş. Dur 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 dur. İçeriden gireyim. Arkadaşlar bakın magma dolmuş içerisi. Şöyle. Oo, oh. Şehrin çeşmesinin ne günahı vardı. Arkadaşlar eve girmek için camlardan girmeniz lazım. Matrix. Oha, içine kadar düşmüş mağaranın. Arkadaşlar evin artık şeylerini eritip evden çıkmaya başlamış. Oha. Oha. Evi kaplamış bildiğin. Eve dış yalıtım. Ama sıcak bir dış yalıtım. Bunlar da orada ölüyor, yazık gariplerim. Bu eve bir şey olmamış diyecektim.
İçinde bir şey olmamış ama kafamda eriyen bir mama var. Böyle yaşamak istemezdim. İçeriye girebilir miyim? Yanmadığına şükredelim. Bu ev, bu evin çatısı değerli. Ha ha. Evin yanını eritmiş. Evin yanını eritmiş. Oo. Ben bu eve bir girebilir miyim? Burada camlarından sızmış artık mama. Nasıl bir şeyse. Oo. Oo. Arkadaşlar evin içine mama düşmüş. Adamımızın evinin çatısı değerli. Oğlum eve giriş yok. Evin yanmış bildiğin. İçerisi nasıldır? Oo, şöyle bir üç iki bir. Bakalım neyle karşılaşacağız. Ha, hiçbir şey yokmuş. Abimizin çatısı zengin. Samanlıkları yanmış. Aa, şu ev yanıyor. Aga. Cızır cızır yanıyor hem de. Arkadaşlar. Artık bakın evin duvarlarını delip içine sızmış bildiğin. Abi böyle bir yerde yaşanmaz. Bildiğin evi mama yutmuş ya. Oğlum bir baksana. Değerli bir de ha. Dümdüz etmiş. Arkadaşlar ben hala buradakine şaşkınım. O küçücük şey bu kadar yirmi deldi. Hayat gizemlerle dolu. Vay be. Vay be. Bir köyün sonu böyle mi gelecekti ha? Arkadaşlar bakın şurada yeni bir ev gördüm.
Eve girilmez. Evin duvarından içeri sızmış galiba. Sadece köye düşmüş sanki. Yani garip yani. Çok garip. Allah. Yanıyor işte ya. Allah'ım ne zor hayat. Baksana. Adamların balyaları yanmış. Kim bilir nasıl emekler yaptılar. Su kaynaklar erimiş. Arka adam lamalarını kaybetmiş. Aga, aga be. Oğlum ya. Evin alt çatısından bir yerden sızmışlar. Oo. O. O. Ben artık diyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Bu ne yani? Yani artık köylü dostlarımız kaçmak için neler yapmışlar. Yani baksana. Şurada bir köylü olduğunuzu düşünün. Şu, şu sizin köyünüz. Gece dışarısı tehlikeli. Yani dış-, gece dışarıya çıksanız zombiler sizi yer. Eve girmeye çalışsan ev diye bir şey kalmamış. Bu köylüler duygusu var mıdır? Varsa çok üzücüdür ya. Baksana. Hadi arkadaşlar görüşürüz.